Merhaba arkadaşlar. Birlikte bunu oynuyoruz tabii ki. Hastanecilik. Ondan sonra bir tane kişi geliyor. Onu hemen hasta etmemiz lazım. Buyurun efendim. İsminiz ne? Ha, tamam. Mert Kaptan. Evet. Peki. Birisi vardı. İğne mi? Haydi serum mu iğne mi? Serum dedi. Ben hemen serum bulmaya gidiyorum. Geldik arkadaşlar, hemen vuruyoruz.
Grup lideri de sayılarının avantaj olduğunun farkında.
İyi.
Ancak yaşlı ve güçlü bir gümüş sırta saldırmak son derece tehlikeli bir
Arkadaşlar hemen birisi konuştu.
Kazanmak için onu hep birlikte indirmeleri gerekiyor.
Babam sesine de benzedi aynı ama bir şey olmaz değil mi? Abone olursunuz.
Grubun lideri mafya kardeşlerinin de kavgaya gireceğine güveniyor.
Değil mi? Hastayım ben bu arada, geçmiş olsun deyin.
Yoksa bu riske hiç girmeyip her şeyi görmezden mi gelmeli? Genç bir gümüş sırt goril 9 gençten oluşan bir grubun meydan okumasıyla karşı karşıya.
Haydi arkadaşlar, geliyoruz, gidiyoruz.
Lideri hiçbir uyarıda bulunmadan saldırıya
Haydi. 1, 2, Arkadaşlar geldim. Hastane kapandı, biraz uyuyacağım. Tamam mı?
Aslında İstanbul'a yakın bir köyde.
Tamam mı? Haydi. Videoyu bitireceğim artık.
Staj yapıyor.
Tamam.
Memlekete kendi topraklarına
1, 2, 3, haydi.
Gördüğün gibi gayet güzel her şeyi yapıyor.
Videoyu başlattık, başlıyoruz. Bir güç. Arkadaşlar.
Sen de bana komşuya geliyormuşsun, tamam mı?
Arkadaşlar komşuya gelmek yok. Değil mi hastanede? Hastanede komşuya gelinmez. Değil mi? Arkadaşlar. Evet diyorsunuz, yorumlara yazın. Evet diyorsunuz, yorumlara yazın. Evet diyorsunuz, yorumlara yazın. Hastanede şeye geliyorsunuz. Evet mi hayır mı diye
Şu kadın var ya, dudakları.
Yorumlara yazın. Tamam mı? He? Tamam mı? Tamam mı? He? Tamam mı? Tamam mı? He? Tamam mı? Haydi başlıyoruz. 1, 2, 3. Arkadaşlar buyurun efendim, sizin adınız ne? Kaan mı? Zeynep, Zeynep. Zeynep.
Bu baba
Neden korkuyorsunuz ya? Neden korkuyorsunuz yaptım?
Ben korkmuyorum. O zaman yaptırmaya geçiyoruz. Hadi 1, 2, 3. Oraya dönüyoruz arkadaşlar. Hadi dönüyoruz.
Takibe alındı.
Geldik arkadaşlar, hadi.
Takibe alınan firma gönderisinin görevli memurlarca fiziki kontrolün tamamlandığı ancak vergi ödenmediği için beklemeye alındığı belirlendi.
Başlıyoruz. Ama burası değil. Bu taraf. Tamam arkadaşlar, hadi bu taraf.
Şebeke üyeleri bu sırada işlemleri tamamlanan kargolara yaptırdı.
Hadi.
Efendim, İsrail'in katliamlarının gölgesinde Mescid-i Aksa'da namazı kılınıyor. Şu anda Aksa ve çevresinde son durum ne? Gerginlik yaşanıyor mu? Hemen kameralarımızı Kudüs'e çevirelim.
Baba nedir?
Ekip arkadaşlarımızdan Mücahit Aydemir orada. Mücahit merhaba. Kolay gelsin öncelikle. Neler yaşanıyor? Bir yılı aşkın süredir İsrail zulmü zaten devam ediyor bölgede.
Hadi arkadaşlar, eski yerimize geri dönebiliriz.
Bugün neler yaşanıyor? Bu cuma gününde neler söylersin?
Ondan sonra videoyu kapatıyorum. Bir kişi daha geldi, videoyu kapatıyorum.
Semih Kılıç, Kudüs'ten selamlar.
Artık öyle.
Evet, bir cuma mübarek.
1, 2, 3. Hadi arkadaşlar başladık. Buyurun, buyurun efendim. İsmin ne? La yanlış isim. Ondan sonra geldik. Hadi 1, 2, 3. Buyurun efendim. İsmin ne?
Aslı anladım Kayahan'ın buraya gelmeyeceğini, her yolu deniyorsun şu anda.
Siz sonra ben söyleyeceğim.
Yani gerçekten burada
Beni tanıyor. Ben de onu tanıyorum.
ayakkabıyla bir şeyin
Anladınız mı? Ben onu tanıyorum. Sus lan sus. Şakacıktan diyorum. Hadi sizin isminiz Mert. Doğru bilmişim. Mert.
Niye öyle bir şey söylüyorsun sen?
Kaptan, kaptan.
Ben sana bir şey söylemedim.
Mert soy ismi Kaptan. Peki iğneden mi korkuyorsunuz? Aşıdan mı? Aşı odası değil. Aşı diyorum. İğne aşı zaten.
Niye bize öyle bir şey
Aşıdan korkuyor musun? Hayır diyor. Büyük olduğu için. Hadi gidiyoruz aşı odasına. Aşı odasına geldik.
Lübnan'a olan katliama varan saldırıları devam ediyor.
Tabii aşıdan korkmuyormuş.
İnsanları, 1 milyon 200 bin insanı göçe zorluyor.
Serumdan korkuyormuş.
Göçten kastımız da aslında ne yazık ki çok kötü.
O yüzden şey yapacağız.
Kameraman arkadaşım Sinan Kent'ten rica edeceğim.
Gözümü siliyorum arkadaşlar.
Örneğin burada bir araba görüyorsunuz.
Hadi 1, 3.
Buna bir göç, buna bir tahliye demek mümkün değil.
Cız.
İnsanlar evlerini alelacele terk ediyorlar.
Cız.
Bulabildikleri yatak, döşek ne varsa arabaları üzerine, yanına, bagajına yükleyerek yolculuğa çıkıyorlar ve nereye gideceklerini bilmiyorlar.
Tamam, iki tane iğne vurduk. Hadi.
İşte böyle durumlarda da burası normal şartlarda bir barınma merkezinde çocuk var.
Geçiyoruz. 1, 2, 3. Arkadaşlar videoyu bitireceğim ha.
1000'in üzerinde aile var burada. Yoğun bir kalabalık oluşuyor.
Unutmayın. Bir videonun daha sonuna gelelim. Video like atmayı, abone olmayı unutmayın. Ben görüşürüz. Bye bye.